Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine Aykut'un içindeyim. Uzun zamandır Aykut'un içinde değildim. Aykut'un biliyorsunuz direksiyonunda biraz şeylik var. Çirkinlik var. Rengi kaymış. Böyle tipi falan kaymış. Birazdan zaten onun yakın çekimlerini de size gösteririm. Bu direksiyona bir boya aldım. Bu boya ile yakın olduğunu düşündüğüm. Zaten deneme mutlaka yapın diyor. Küçük bir yerde deneme yaptım. Aşağı yukarı aynı bir rengi almışım. Bu boyayla önce zımparayla geçeceğim üzerinden. Daha sonrasında da direksiyonu baştan sona boyayacağım. Randıman alacağımı düşünüyorum. Verim alamazsak da ne olur? Kaplama yoluna gidebiliriz ya da bir kılıf alma yoluna gidebiliriz. Sıkıntı değil. Yani çözümsüz bir şey değil. Elimden gelen bir şey. Daha önce ayakkabımızı defalarca boyadığımıza göre bunu da boyayabileceğimi düşünüyorum. Baştan sona ne yapıyorsam size de göstereceğim. O zaman başlayabiliriz. Bayağı da bir pütür çıkıyor yani. Direksiyonu çıkarıp yapabilsem çok daha rahat olacak da. Arabanın kokpitini temizlemek için de malzeme aldım. Ne kadar kirlenirse kirlensin. Temizleyeceğim. Oo, çok güzel. <laughs> Kaymak gibi oldu. <laughs> Yalnız görüntü sucuğa benzedi. Şuraya da ne oldu biliyor musunuz? Ben buna topuz, direksiyon topuzu taktım. O kadar lezzetli bir şey ki onu da göstereyim size. Şu Aykut'a benziyor diye kırmızı kertenkele aldım. Hatta şöylece duruyordu. Hatta şöylece duruyordu. O kadar büyük rahatlık, o kadar büyük kolaylık ki. Ya müthiş bir şey ama burada böyle bir iz yapmış. O yüzden bir daha takmamaya karar verdim. Yani direksiyonu evet eritmiş. Maalesef direksiyona zarar vermiş. Ama çok faydalıydı ya. Çok sevmiştim. Yani şu haliyle bile kullanırım. Zımparaladıktan sonraki tutuşu çok güzelleşti ya.
Şimdi bir incesine geçtim. Evet. Nihayet zımparalama bitti. Nereden baksam bir yarım saat zımparalama yapmışımdır ha. Tam süre tutmadım ama bayağı uzun sürdü. İki tane zımpara bitirdim. Boyutları nedir? A4'ten büyük, A3 falandır boyutları. Zımparayı bitirdim. Ama artık daha iyi, verimli kullanacağımı düşünüyorum boyayı. Şimdi bu boyayı aldığımda yanında bu fırçayı da verdiler. Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. N11'den mi ne almıştık? İyice çalkalayın diye de uyarı yapmışlar. Ondan sonra küçük bir yerde uygulayın. Bak sonradan pişman olursunuz. Geri dönüşü olsun. Bir şey söylüyorsak bir bildiğimiz var diye de uyarı kağıdı göndermişler gerçekten. Aşağı yukarı bu çerçevede bir yazıydı. Evet. Sanırım hazırız. Dökerek mi yapsam acaba? Bunu bir kaba döküp yapmak daha mantıklı. Bakalım fırça giriyor mu? Evet, dibine kadar da giriyor. Ne kadar güzel denk geldi ya. Süper. Hayır düşme. Hayvan herif. Bir de yüzüstü düştü. Nasıl koyayım ben bunu? Nereye koyayım başka? Eldiven getirmiştim ben gerçi.
Ha, güzel oluyor ha. <laughs> Lan vay arkadaş ya. Ya arabanın direksiyonu boyandığını hiç bilmiyordum ben ya. Gerçekten ilk arabam yani. Her şeyi bunda yaşayacağım herhalde. İlkleri bunda yaşıyorum. Aykut'um benim, seni seviyorum canım. Oh, çok güzel. Evet. Tek hamleyle geçmek daha lezzetli bir iz bırakıyor. Vallahi çok güzel oluyor ya. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bu plastiğe değen yerleri nasıl yapacağım biliyor musunuz? Beyaz sünger var, sihirli sünger. Onunla kabasını alacağım. Yani onlar kalmayacak orada. Sileceğim onları da. Evet, uzun sürdü ama bence eskisinden çok daha güzel oldu. Şimdi bir kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra zaten kendini belli edecek. Hem gerçek rengini hem kalitesini belli edecek. Gerekirse dediğim gibi zımparayla bir daha en ince zımparayla üzerinden geçip bir daha boyayacağım. İkinci kat yapacağım. Bu zaten sağlıklı bir yöntem. Ayak ameliyatı olduğum zaman 2 ay yatarken 2 ay ben yatmak zorunda kalmıştım ayağımdan ameliyat olduğumda. Her gün marangoz videoları izliyordum YouTube'da. Demek ki buna yarayacakmış. Onlardan aklımda kalan bir şey. Evet, bakacağız. Evet, birinci tur kurudu. Şimdi ikinci tur için bir yol deneyeceğiz. Bence fena değil. Yani arkadaki şeyler çok az yerde kaldı. Hani şurada, şurada, burada kalmış, şuralarda kalmış. Fakat buna rağmen yine incecik bir zımpara geçeceğim. Çok kısa.
Daha sonrasında bir tur daha boyayacağım. Bence çok daha verimli olacak. Evet, bu bölümde biraz da bez kullanacağım. Hani o biraz daha ince bir zımpara yapacak diye düşünüyorum. Biraz da cilalama da yapmış olur. Evet. Bezi gördükten sonra biraz daha parladı. Evet, demek ki doğru yoldayız. Şimdi boyamaya tekrardan geçebiliriz. Evet, kumlanmış saat kordonu gibi. Hep aynı yöne doğru yapıyorum. Ve güzel çizgiler oluşuyor. Nasıl? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Hemen aşağıda yorum yap butonuna basarak düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Çok önemli. Hepsini okuyorum. Abi müthiş ya. İlk yorumu ben yapayım. Evet. Eski halini bilenler zaten biliyorlar. Gerçekten inek derisi gibiydi. Şu an çok daha iyi bir görüntüsü oldu. O kadar yeni oldu ki hatta şuralar kontrast oldu. Şimdi oralarda çok eski hale, çok eski kalmaya başladı. Güzel oldu. Elime sağlık. Aferin bana. <laughs> Umarım size de bu videoda yaptığım şeyleri yansıtabilmişimdir. Evet, boyadan kalan kısımları sihirli süngerle çıkaracağımı söylemiştim. Bunu da göstereyim size.
Gördüğünüz gibi çıkarıyor. O anlamda panik yapmaya gerek yok. Şurada ve orada izler var. Ben hemen onları, şurada da var. Ben hemen onları beyaz süngerle, sihirli süngerle çıkaracağım. Evet, bugünkü videoda Aykut'un direksiyonunu boyadık. Çok güzel oldu. Hani daha önce hiç yapmadığım bir şeydi. Emin olun videosunu bile izlememiştim. Bir tane arkadaşım sağ olsun Ferhat abi bana önce zımparalamamı söylemişti. Bir anda şey geldi aklıma. O kalıntıları zımparaladıktan sonra da marangoz videoları geldi. Daha sonrasında boyalı halinde zımparaladıktan sonra çok daha oturdu. Aralarda boşluk kalmadı. Hoşuma gitti. Yeni şeyler oldu. Tabii ki Aykut'un tek yeni şeyi direksiyonu değil. Bununla ilgili bir arabadaki yenilikler diye bir video da yapmak istiyorum. Daha çok tamirat üzerine geçen bir dönem oldu. Fakat yine de yeni yeni oyuncakları var Aykut'un. Onlarla da ilgili bir video yapacağım en kısa zamanda. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.